Bazı durumlarda misafirlerin folyoları harcama yapılmasına karşın kilitlenmek durumunda kalabilir. Örnek olarak misafir çıkış saatinden sonra hala anahtarını veya kapı kartını teslim etmemiştir. O yüzden sistemden check-out edilmemiştir. Otel içerisinde herhangi bir harcama yapmasını engellemek amacıyla ön büro işlemlerinden folyo kilit işlemlerine girilir ve buradan folyo kilitlenir. Dolayısıyla harcama yapmak istediği zaman diğer post noktalarında veya harcama yapılacak diğer noktalarda çalışan arkadaşları sistem uyaracaktır. Örnek olarak iki yüz iki nolu odanın folyosunu kilitleyelim. Açıklama olarak oda anahtarı teslim edilmedi ve ödeme yapması bekleniyor diye açıklamasını girdikten sonra OK tuşuna basıp folyosunu kilitlemiş oluruz. Resepsiyonda görevli arkadaşlar bu misafir için yazılan bu notu, yani folyo kilit işlemini bilmediklerini düşünürsek bunu yapan ön büroda görevli shift lideri veya ön büro müdürü tarafından yapıldıysa resepsiyondaki arkadaşlara da aynı şekilde sistem uyarı verecektir ve bu konuyla ilgili gerekli yerlere danışacaklardır. Örnek olarak bu iki yüz iki nolu odaya post noktalarından veya resepsiyondan herhangi bir harcama girilecek olsun. Oda numarasını yazıp Enter'a bastığımız anda misafir kartı kilitlenmiş, lütfen işleminizi kontrol ediniz diye bir uyarı penceresi gelecektir. Nedeni de oda anahtarı teslim edilmedi ve ödeme yapması bekleniyor. Bu uyarıyı gördükten sonra misafir ve ön büro müdürü bilgilendiriliyor. Misafirin kilitli durumunu, yani harcamaya Açılma durumunu da yine folyo kilit işleminde işaretleyip sol tarafa okla aldıktan sonra açmak mümkündür. Şu anda harcama ödemeye girip de oda numarasını yazdığımız takdirde herhangi bir uyarı karşımıza gelmeyecektir. Misafirlerin folyosunu kilitleyip kontrol altında tutmak bu şekilde mümkündür.